Merhaba arkadaşlar, sizlere yapmış olduğum bir üründen kısaca bahsetmek istiyorum. Kitap çantası yani kitap organizeri diye geçmektedir. Bu şekilde tutulacak bir sapı var arkadaşlar. Burada önünde çıt çıtı var. Arkası da bu şekilde. Hemen size iç dizaynını göstermek istiyorum. Hemen açtığımız zaman önde bir tane fermuarlı alan var. Burada bir tane bölüm var ve burada bir tane bölüm var. Şimdi gelin nasıl dolduruyoruz ona bakalım. Şu şekilde kitabımı koyuyorum. Bu da defterim. Defterim A5'ten birazcık büyük. Bu da bu bölmeye sığıyor. Hemen defterimi de koyduktan sonra buraya not alacağım kalemlerimi fermuarlı alana koyuyorum. Evet, koyduktan sonra kapatıyorum. Bu şekilde kapattıktan sonra şu şekilde çıt çıtlıyorum. Evet, bu şekilde isterseniz çantanızda taşıyabilirsiniz. İsterseniz de sadece bunu alıp dışarı çıkıp güzel bir yerde kitabınızı okuyabilirsiniz. Yani bu sapından tutarak çıkabilirsiniz arkadaşlar. Evet, küçük kütüphanemi daha çok büyütebilmek adına böyle bir girişimde, böyle bir faaliyette bulundum. Destek verirseniz çok sevinirim. Kumaşları sizlere göstereceğim. Orada öne çıkanlarda sabitlerim. Oradan da seçebilirsiniz. Kendi istediğiniz bir tasarım varsa onu da söyleyebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu benim ilk ürünüm. O yüzden bu benim için biraz daha kıymetli. Bunu alacak arkadaşa da şimdiden hayırlı olsun diliyorum. İnşallah daha çok kitap almak ümidiyle, inşallah daha çok kitap okuyabilmek ümidiyle diyelim inşallah. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.